Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizinle birlikte yemek yapacağız. Yemeğe geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olup ve videoyu bir videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açarsanız da sevinirim. Sizin için bu kadar uğraşıyorum. Sizden basit bir şey istiyorum. Bildirimleri açıp ve kanalıma abone olmanızı istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Ben bu yemeği, tavuğu arkadaşım yapmıştı bana. Çok güzel olmuştu. Ben de çok sevmiştim. Şimdi tarifini istedim. Tekrardan o tarifi sizinle birlikte yapacağım. İlla ki YouTube'da buna benzer bir sürü içerik vardır. Ben de yapmak istedim. Öğrenci evlerinde özel bir yemek olabilir. Çok basit çünkü sadece bir tavukla yapılıyor. Bir de baharat, yağ, başka bir şey yok. Sizinle birlikte hemen şimdi geçelim tarife. Şöyle tavuklarımızı güzelce yıkadım arkadaşlar. Bunlar şimdi şöyle tenceremize koyacağız. Evet. Şimdi şöyle suyunu koyacağız. Su biraz e, tavuğu üstünden hafif böyle geçecek. Şöyle bir yarım bardak daha koyalım. Evet. Şimdi bunu kaynatacağız. Suyun bitmesine yakın yağ döküp baharatını ekleyip tuzunu ekleyeceğiz. Şimdi bunu güzelce kaynatacağız. Suyun bitmesini bekleyeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi suyu kaynadı. Ee, şimdi böyle tuzumu da atıyorum. Ve artık e, komple suyun çekmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet, şöyle suyunu gördüğünüz gibi çekti arkadaşlar. Şimdi buna üç yemek kaşığı yağ ekleyeceğim. Evet, şöyle.
Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç. Evet. üç yemek kaşığı yağımızı ekledikten sonra baharatlarımızı ekleyeceğiz. Ben şöyle bir tane tavuk çeşnisi vardı, ondan ekleyeceğim. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi artık bunu karıştıracaksınız. Dibi tutmadan. Gayrı bunu arkadaşlar pişireceksiniz. Gördüğünüz gibi böyle iyice tavuk dağılıyor. Evet, piştikten sonra servis edeceğiz arkadaşlar. Şimdi servise geçelim. Evet arkadaşlar, güzelce pişirdik. Şöyle göstereyim. Güzelce pişti. Ekmeğim de son artık e, tencerenin tabanına batırdım, yağlı güzel olsun tavuk yağında yiyelim diye. Şöyle böyle çok gerçekten enfes oluyor arkadaşlar. Böyle pamuk pamuk oluyor. Ve o baharat gerçekten güzel bir tat veriyor.
Gerçekten on numara. Evet arkadaşlar, sizler için bu kadar uğraşıyorum. Kanalıma abone olup ve en önemlisi bildirimleri de açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
M C Pratik bilgiler M C. Hadi gel kanalıma M C. Kaliteli içerik, kanalıma hoş geldin. Ay M C. Kanalıma abone ol M C.